Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa Bal, rehber öğretmen ve öğrenci koçuyum. Bugün T Y T konularını bitirmek isteyen öğrencilerimize ara tatilde kullanacakları kaynaklarla ilgili kısa bir bilgi vermek istiyorum. Bu bilgiyi paylaşmıştım. Yalnız sorular geldi. Bu soruları buradan cevaplamak istiyorum. Evde T Y T kampı yapmak istiyorum diyen öğrencilerimizin soruları var. altı gün boyunca nasıl bir kamp yapacağım? Hangi aşamadan geçeceğim? Programımı nasıl ilerleteceğim? Bu videoyu bu yüzden çekiyorum arkadaşlar. altı gün boyunca, ve elimde şu anda bilgi sarmalı var. altı gün boyunca tekrar etmeniz gereken konular föy föy dediğimiz fasiküller şeklinde birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün, dört, beş ve altı olmak üzere günlere göre bölünmüş. Çalışacağınız konuyla ilgili konuları orada öğreniyorsunuz. Arkasından ise sevgili arkadaşlar tam tekrar, e, fasiküller var. Tam tekrar fasiküllerinde ise artık konuları parça parça öğrendiniz. Bu konuları bütün bir şekilde tekrar etmekle ilgili föylerimiz var. Bu föylerin sonunda da iki tane de T Y T deneme sınavı var arkadaşlar. Bu kaynağı size öneriyorum. Ama ben öğretmenim, eşit ağırlık öğrencisiyim. Ee, yoğun bir şekilde fizik, kimya, biyoloji çalışmıyorum. Daha ağırlıklı olarak Türkçe, matematik ve sosyal çalışıyorum diyorsanız E N S sizinle ilgili bir yayın hazırlamış. Aynı şekilde burada da altı tane föy var. Konuyu tekrar ettiren her gün iki yüz yirmi soru çözüyorsunuz arkadaşlar. Burada bir tane deneme var. Bilgi sarmalında iki tane deneme sınavı vardı. E N S'de ise bir tane deneme sınavı var. Bu denemeyi de size kamp bittikten sonra çözmenizi tavsiye ediyorum. E N S'nin hem eşit ağırlık hem de sayısal iki kitabı var. Bu kampı bitirirken arkadaşlar size tavsiyem şu. Son sekiz yılda çıkmış olan özellikle T Y T soruları ve iki bin on sekizden sonra çıkmış M S Y sorularının konu konu çözümlü, zorluk derecesi de kolay, orta ve zor şekilde olan kitabını da mutlaka bitirmenizi öneriyorum. Yani kamp biterken bu kitap bitecek. Kamp biterken buradaki eşit ağırlıksa eğer E N S'den ya da sayısalsa ya da bilgi sarmaysa bu kitapları bitirmeyi hedeflemeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu kampın en önemli özelliği netlerinizde ciddi anlamda yükselmeler elde etmek istiyorsanız böyle sıkı bir program yapmanız gerekiyor. Bu kaynaklar sizin için ciddi anlamda yardımcı olacak olan kaynaklar. Tabii A Y T'yi bitiren öğrencilerimizin de eğer A Y T tekrar etmek istiyorlarsa yine aynı şekilde e, Çap Yayınları'nın hazırlamış olduğu son sekiz yılda e, çıkmış olan sorular var. Biliyorsunuz sınav formatı iki bin on sekizde değişti arkadaşlar. iki bin on sekizden sonra T Y T A Y T formatında çıktı. Ondan önceki soruları da görmek istiyorsanız yine konulara göre ayarlanmış, zorluk seviyeleri yine ayarlanmış, orta, kolay ve zor şeklinde çözümlü olan A Y T kitabını mutlaka bitirmenizi tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Tabii ki ara sınıflarımızı unutmadık. Onlar da kamp yapmak istiyorsa dokuz, on ve on birinci sınıftaki öğrencilerimizin de birinci dönem işledikleri konularla ilgili konuları tekrar etmek istiyorlarsa yine kamp kitaplarımız mevcut. Bunları da İşler Kitabevi'nden ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Hedefleri büyük olan öğrencilerime söylüyorum. Sıralama yapmak isteyen öğrencilerime söylüyorum.
Konuları tekrar etmekle ilgili mutlaka ara sınıflarında kamp yapması gerekiyor arkadaşlar. Görüşmek üzere. Mutlu kalın, esen kalın. Hoşça kalın.